Botoks nedir ve kalıcılık süresi ne kadardır? Botoks özellikle yüz bölgesinde estetik amaçlı uyguladığımız ince kırışıklıkları ya da mimik kaslarının yol açtığı derin kırışıklıklar da dahil olmak üzere yüz çizgilerini azaltmak ya da ortadan kaldırmaya yönelik olarak kullandığımız bir toksin. Biz botoksu kaz ayaklarına, göz kenarlarında, alın bölgesine, kaş arasına, alt yüz bölgesine, boyun bölgesine uygulama imkanına sahibiz. Botoksu uyguladıktan sonra etkisi genelde 3 gün sonra başlar ve 1-2 haftada etkisi tamamen görülmeye başlar. Etkisi hastadan hastaya değişmekle beraber 3 ila 6 ay sürmektedir. Tekrarlayan uygulamalarda kasların zayıflamasına bağlı olarak bu etki bir miktar daha uzayabilir ama kişisel faktörler bu süreci değiştirebilmektedir. Bunun yanı sıra migren gibi baş ağrılarının tedavisinde botoks kullanılabilmekte. Bazı kas rahatsızlıkları ya da nörolojik problemlerde kullanım alanı mevcuttur. Genellikle 6 ayda bir tekrarlayan uygulamalar önermekteyiz ve 3. uygulamadan sonra hastalardaki sonuçlar oldukça yüz güldürücü olabilmektedir.